Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Brookhaven oynayacağız. Evet, oyuna yeni güncelleme gelmiş. Güncellemeden bahsedelim. Ne gelmiş? İki yeni ev gelmiş. Bir tane bedava ev, bir tane de premium ev gelmiş. Sonra şu e, çantada, bir dakika, çantada şu propslar var ya. Ondan yedi tane eşya gelmiş. Geçen gösterdiğim at güncellemesinden de bir tane bedava at gelmiş. Bugün bunları göstereceğim. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Bayağı bir şey göstereceğiz bugün. Yani bugün güzel güncelleme var. Şimdi güncelleme, şimdi güncelleme olarak şöyle. Atlara ne gelmiş? Şöyle garip bir tane at gelmiş. Bu ne abi? Bu at, oha, atın burası yok. Gene şey, oha çok güzel yürüyor. Harbi çok güzel. Bunun siyahını da yapabiliriz. Yani siyah daha güzel duruyor yani. Güzel, bak bak. Hızımız yapamıyor muyuz ya? Hız yok mu kardeşim? Hmm. Ha, zaten en hızlısıymış. Şu an koşu çok güzelmiş. Bunu sevdim. Tam bundan inebiliriz. Bunu şey yapalım. Şimdi oyuna ev gelmiş. Şöyle, aa, ben aşağı inmişim. Şimdi ilk önce normal evi göstereyim. Böyle ooo. Baya güzel duruyor ya. Harbi güzel duruyor. Sevdim. Şimdi içeri girelim. İçeride ne var? Kocaman şey var. Oğlum cam üç katı falan. Oha. Ne gelmiş? Şöyle açalım. Burayı havuz yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Yani. Başka ne gelmiş? Orası banyo. Yani klasik, klasik mutfak, klasik banyo, aa, klasik garaj. Yani ondan sonra yani bir şey değişmemiş. Oo, çok güzel koltuk var. Oturacağım. Oturamıyorum. Oturdum, bu ne? Oo, güzelmiş. Yeni dekorasyon olabilir mi diye düşündüm ama burada ne var? Gene bir banyo var. Hiç bitmeyen o banyo. Bir, gene bir yatak odası. Gene bunun gizli bölmesi var mı? Buradan, oh, buradan giremiyorum. Niye? Böyle girebiliyor muyum? Buranın kasası yok mu ya? Ne biçim oyun abi? Kasa olmayan şey mi var ya?
Bu ne? Oo. Evet, kasa buradan giriliyormuş. Bunun da kasasını öğrenmiş olduk. Ama böyle de paraları sallayabiliyorsunuz. Anladınız. O yüzden tam böyle de çıkabiliyormuşuz. Ama gizli bir yere koymamışlar abi. Buraya bassan gözüküyor. Yani anladın. Ben beğendim. Ne güzel koltuk yapmışlar ya. Ben sevdim bu arada. Neyse, ee, şimdi yeni eve geçemeyiz. sekiz dakika bekleyeceğiz. O zaman ben props'ları göstereyim. Yeni gelen props'lara bakalım. Şöyle buraya bakınca parıltılar geliyor. Ha, bunun ya az önceki tıkladığımın şeyi gelmiş. Bu. Tıkladığım zaman böyle böyle oluyor. Tamam. Bunu kaldırabiliriz. Kaldıralım lütfen. Buradan gelmiş. Oo, burada bayağı bir şey gelmiş ya. Ha, bunun şöyle hali gelmiş. Aa, böyle oturabiliyorsun buraya, anladın. Hocam evime yabancı girmiş. Banlayın da bunu. Girmiş arabamla ya. Allah'ım. Net deli deli. Tamam, bunu kapatabiliriz. Ha, az önce oturduğum koltuk. Oo. Gene şey mi yapabiliyoruz? Ha, rengi, ne rengi güzel abi. Bu sallanan mı? Sallanmıyor hani. Tamam. Bu da güzelmiş. Bir tane masa gelmiş. Şöyle şunun önüne koyayım. Oo, masa mı bu? Bu ne biçim masa? İçinden falan geçiyorum direkt. Güzelmiş masa. Oğlum sen hayırdır kimin mahallesine giriyorsun? Hepinize banlarım şuradan. Videodayım kardeşim ya. Allah'ım. Bir tane böyle bir şey gelmiş. Ne bu? Gene mi rengini değiştirir? Gene rengine gerek yok. Ha, raf. Üstüne bir şeyler koymalık falan yani. Güzel. Bir tane halı gelmiş. Aa, bu. Ben de koyayım. Daha şık olsun. Şöyle. Gene renk rengi. Ya başka renk bir şey yok mu ya? Hep renk değiştiriyoruz. Böyle halı. Bunun daha küçük hali. Bak bu kocaman da bu küçük ama. Ama güzelmiş. Halı eklemişler. İlk defa oyuna halı eklemişler. Allah'ım çok mutluyum ya. Oyun gittikçe roleplay oyununa dönüyor yani. Roleplay de zaten. Saksı gelmiş. Ona bakalım. Mesela böyle koydum. Güzel de saksıymış. Gene rengini değiştiriyoruz. Annem mesela ne oluyor? Ha, altı değişmiş. Birden çiçek değişiyor falan zannettim de yok. Dur, keşke kapatmasaydım. Tamam, bunu yapabiliriz.
Atı da gösterdik. Bir tane ev kaldı. Oo, beş dakika bekleyeceğiz. beş dakika tabii siz beklemeyeceksiniz. Ben bekleyeceğim. Evet, geldim uzun zaman sonra. Tank sürüyorum işte, öyle sıkıldım şimdi. <clears throat> Pardon. Premium. Evet bakalım. Ee, tankı silebiliriz. Sil tankı, boş ver. Şimdi. Oğlum ne oluyor? Bomba sesi geliyor bir yerden, neyse. Oo, ev baya güzel. Abi şu balkon mu? Bana mı öyle geliyor şu an? Galiba balkon. Garaj mı burası? Ne biçim garaj abi? Şey oğlum, kocaman cam değil mi orası ya? Şimdi kapımızı kilitleyelim. Oha, gördünüz mü? Cam düştü. Oha. Oğlum hiç beklemiyordum. Cam düştü bir yerden. Şimdi kocaman gene cam. Oğlum bizi, bizi millet bizi izler ya. Kapat şu camları. <laughs> Şaka yapıyorum. Açık kalsın. Gene bir masa. Gene bu koltuk. Yeni koltuk. Yeni halıdan. Gene bir koltuk. Gene bir mutfak. Yani Amerikan mutfak. Ortasında şey olması. Neydi adını unuttum. Bunu açalım. Bu havuz oluyor mu ya buraya? Olmuyormuş. Ya ortasına yani havuz olmaz mı? Gene bir masa. Anladık. Burada bir saksı yeni gelenden. Burada gene bir banyo var. Oo, aşağı falan. Dur, aşağı en son, aşağı en son. Yukarı çıkalım. Burası nereymiş? Oğlum of, manzaraya bak. Abi şöyle bir manzaralı evimiz olsa var ya, ben okeyim. Ama yok işte yani, düşün. Gene mutfak. Gene bir cam. Giys oğlum bu, burada zengin yaşıyor. Ben zengin değilim. Ben fakirim daha. Ben daha burada insanlar için eğlenceli videolar üretiyorum. Şöyle villamız olsa bak ben okeyim ya gerçekten. Abi şu manzaraya bak ya. Oğlum böyle manzara istedim. Buradan giriliyor mu? Girilmiyormuş. Şimdi aşağı inelim. Aşağıda neler var? Oo, şöyle kapatsam olmuyor. Oğlum havuza bak. Girelim. Oo, serinledim vallahi serinledim. Ya bir şey soracağım da bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aa burada zıplama. O, o ne lan? Sauna mı? Bir dakika, o sauna galiba. Burada yeni duşlar var. Oo, sauna var. Hadi ısınalım azıcık, bu ne?
Kapatıyoruz. Abi ateş atamıyor muyuz? Su falan hani böyle bir şey atıyorsun içine. Fış oluyor böyle. Olmuyor mu abi ya? Bak şu an ısındım. Böyle bir his geldi şu an. Gerçekten geldi. Burada yine klasik jacuzzi var. Rengini falan değiştirebiliyorsun. Hani bak mesela beyaz bu, mesela kırmızı. Hadi mor yapalım. Erkek rengi. Bak çok güzel oldu. Neyse kapat. Burası baya güzelmiş bu arada ya. Harbi sevdim. Burada bir yer var mı? Şöyle girsem. Bunun kasası yok mu ya? Ne biçim oyun abi? Ya illaki vardır da hani nerede olduğunu anlamazsın, anladın? Nerede olduğunu bilemezsin. İlk ev gibi değil. Birden bir tuş geldi oradan. Dedim acaba orada mı ev? Gene şey var. Televizyon dört K. Lan böyle hayatımda böyle televizyon görmedim. Yani gerçek hayatta öyle bir televizyon görmedim. Gerçek gördüm de yani şeylerde görmedim. Böyle akrabalarımda falan görmedim. Hadi şuraya bir tane araba koyalım. Böyle düzgün araba koyalım. Mesela ne koysak? Şu yeni gelenden koyayım. Ben bunu siyah yapmışım. Neyse geziniyordum da öyle. Bak böyle nasıl koysak? Şöyle koyalım. Nasıl oldu? Mükemmel oldu. O ne abi? Neyse videonun sonuna gelelim. Vallahi güzel bir oyundu kardeşim. Selamun aleyküm. Merhaba, görüşürüz. <laughs> Çok komikti falan değil mi? Yani. Bu arada Brookhaven'ın yeni güncellemesi yirmi dokuz Ağustos'ta. Haberiniz olsun. Ve gizemli update diyor. Böyle gizemli yazmışlar. Ne geleceğini biz de bilmiyoruz. Yani söyleyeyim böyle gizemli update yazıyor. Mystery update yazıyor. Altta da something big. Baya büyük bir update geliyor galiba. Yani onu çeker miyiz bilmiyorum. yirmi dokuz Ağustos'a daha çok var. O zaman yani bilmiyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum artık.